Abhazya, resmi adıyla Abhazya Cumhuriyeti, Kafkasya bölgesinde Karadeniz'in doğu kıyısında yer alan bağımsız bir devlettir. Ancak uluslararası toplumun büyük bir kısmı tarafından bağımsız bir ülke olarak tanınmamaktadır. Abhazya, fiilen Gürcistan'dan ayrılmış durumda olmasına rağmen Gürcistan ve birçok ülke tarafından Gürcistan'ın bir parçası olarak kabul edilmektedir. Başkenti Sohum'dur ve ülke doğal güzellikleri, Karadeniz kıyısındaki plajları ve dağlık manzaralarıyla bilinir. Ekonomisi tarım, turizm ve Rusya'dan gelen mali desteklere dayanmaktadır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında beş yüz elli binin üzerinde bir nüfusa sahip olan ülkenin son dönemdeki tahmini nüfusu üç yüz bin civarındadır. Dilleri ise Abhazca ve Rusçadır. Abhazya, doğal güzellikleri ve tarihi yerleri ile turistler için ilgi çekici bir destinasyondur. Sohum, başkent olmasının yanı sıra tarihi binaları, botanik bahçesi ve Karadeniz kıyısındaki plajlarıyla ünlüdür. Ayrıca Yeni Atos Manastırı ve Ritsa Gölü gibi yerlerde turistlerin ilgisini çeker.